Çok şiddetli bir şekilde yaşadık ve şahit olduk. Ee, işte geceleri zaten depremde zaten biz dışarı çıktığımız zaman sanki dağlarda böyle elbise sesi geliyor, cart diye yırtılıyor. Ve işte manzaramız budur. Sadece burada değil, birkaç yerde de oldu. O tarafta, o öteki tarafta, burada yollar da gitti. Ondan sonra ben dün haberim oldu buraya. Dün de arkadaşlarla geldik. Şimdi o yüzden yani büyük bir tehlike geçirdik. Allah bizi korudu sonuçta. Burası tarla birleşikti zaten. Ben daha önce geldim buralara. Baktım buralarda biz zeytin şeylerine geliyoruz. Yani az bir şey toplamaya geliyoruz. Tarla böyle bir şey değildi. Çam ağaçları hep dimdikti. Şimdi bak hepsi yamulmuş. Aynen müthiş bir boşluk. Bir de şuraya baksanıza yani. Sanki burada bine yakın bir mikser beton dökülmüş. Böyle bir şey ben daha ilk defa şahit oluyorum ve görüyorum yani.
Dağ birbirinden ayrılmış. Dağ birbirinden ayrılmış. Buraya gelip baktığımda sanki e, mikserle beton dökmüşler. Ama bunun pek bir ilgisi yok. Hepsi kil. Yani e, ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir- Tarla yani dağın hepsi çatlak.